Ateş biraz yavaş yürür müsün ya?
Kusura bakma yürüyemem Şirin. Farkındaysan ormandayız. Adamlar bizi yakalarsa nerede olduğunu bilmediğimiz bir yerde gömülü olmak istemiyorum.
Telefon çekerse polisi ararız.
Polis polis. Dünden beri ne diyeceksin polis arayıp? Ha? Sanki sütten çıkmış ak kaşık. Memur bey biz bir adam öldürdük. Affedersiniz memur bey, o sadece basit bir adam değil. O bir mafya babası ve adamları da peşimizde mi diyeceksin? Ne diyeceksin?
Adamı biz öldürmedik ki.
Hayda. Ya öyle olsa bile ne fark eder? Adamlar bizim kim olduğumuzu, nerede yaşadığımızı öğrenecekler. Telefondan konum atsan daha mantıklı.
Tam haritaya bakalım bari. He?
Ya çalışmayan telefonun bize ne faydası olacak? Sen bana güven. Boş ver.
Ben sana güveneceğim. <laughs> İyi tamam güvendim. Plan ne?
Yürüyoruz.
Aa, ya sana helal olsun ya. Şeytanın aklına gelmez bu. Yürü.
Geldi bile.
Bu tarafta.
Gel buraya gel. Gel gel. Ver bakayım onu.
Bak buradan diyor. Sol, sola dön diyor.
Böyle iyi ki tam şeyi belli olsun.
Sola dön diyor.
Bu taraftan.
Saçma. Sola dön. Ben sana söylüyorum. Benzinci bu tarafta diyorum. O tarafa gidiyorsun. Sola dönün diyor.
Ateş açmıyor.
Kızım boş ver, çocuğun işi gücü vardır. Biz gideriz.
Aa, kayınvalidesini kayınpederini yolcu etmeden pes.
Olur olur. Biz kimseyi işinden gücünden alıkoymayalım.
Ya ben... Ben bırakırım Üzeyir'e böyle bir şey. Lütfen.
Ne münasebet. Kızım çağır şuradan bir taksi.
Buyurun efendim, yetkinin devir için imzalanması gereken belgeler.
Teşekkür ederim. Güzel. Avukatın okumuştur ama istersen sen de okuyabilirsin sevgili kardeşim. Nasıl olsa vaktimiz bol. Şu anda sadece imza yetkisini bana devrediyorsun ama çok yakında bütün hisselerini vereceksin.
Sen okuduysan gerek yok abi. Yetkilerim artık senindir. Tadını çıkar.
Pardon. Efendim Yasemin'ciğim?
Halacığım, rahatsız ediyorum, kusura bakmayın.
Aşk olsun canım, rahatsızlık olur mu? Müsaitim tabii, söyle canım.
A- Ateş acaba orada mı?
Yo, burada değil. Evde değil mi?
Yok. Ay, acaba yalıya falan mı geldi dedim ben.
Hayır, gelmedi. Allah Allah. Yasemin, kavga falan mı ettiniz? Ne oldu?
Yok yok yok, hiç öyle bir şey yok. O demek ki sabah erkenden kalktı, kafeye falan gitti. Ben gider bakarım. Çok, çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Yo, gelmedi ama şimdi ben de merak ettim. Haber alırsan beni de haberdar et, olur mu?
Tamam. Yok.
Ee, ateş yok mu?
Fabrikaya gitmiş o ya. Acil bir iş çıkmış.
Ne fabrikası ya? Sizin fabrika mı var?
Ha, ateşlerin fabrikası da mı var?
Ya. Ya bir sürü fabrikaları bilmem neleri bir sürü bir şeyleri var ya onların.
Ha fab... Şu fabrik... Tak çıkar yok mu? Çıt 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 şey.
Ha, ha.
Kolu molu şey oluyor. O işte fabrika o.
O.
Tamam.
Acaba tavuk çiftliğine ateşi mi ortak etsem?
Şirin nerede?
Şey, Gülriz Hanım onu da kafeye giderken görmüş. Herhalde kafeye geçti babacığım.
E Üzeyir, biz şu oğlanın evine hiç gitmedik. Kayıp mı oldu?
Ha, <laughs> Gülriz Hanım'ın da size çok selamı vardı.
Aleykümselam.
Aleykümselam kızım. E hanım hadi biz kalkalım.
Hadi.
Bu kadar tantana yeter. Efendim yedik içtik. Her şey için hakkınızı helal edin.
Helal olsun efendim, estağfurullah. Her zaman bekleriz.
Taksi de geldi zaten.
Celal Bey.
Ya gerçek aşksan?